Fenerbahçe'de 6 aylık bir transfer planı öne çıkarıldı. Fenerbahçe yönetimi, Bayern Münihli Leon Goretzka'yı gündemine aldı. Fenerbahçe'de orta saha için farklı bir senaryo kurgulandı. Esasen ise Fenerbahçe'nin mali olarak da dengesini gözeten yöneticiler, Bayern Münihli Leon Goretzka'yı Ocak ayı listesine ekledi. Fenerbahçe'de 6 aylık Leon Goretzka transferi, Fenerbahçe'de orta sahanın başat aktörlerinden olması beklenen Leon Goretzka için yeni bir plan yapıldı. An itibarıyla Bayern Münih ile sözleşmesinin son aylarına giren ve Almanya devinden yeni bir teklif alamayan Leon Goretzka için 6 aylık transfer süreci başlatıldı. Fenerbahçe'den 5 milyon euroluk transfer hamlesi, Leon Goretzka'yı kiralık olarak kadrosuna katmak isteyen ve Bayern Münih ile 5 milyon euro civarlarında anlaşabileceğini düşünen Fenerbahçe, bu hamleyle yıldız orta sahayı Haziran ayına kadar denemiş olacak ve göstereceği performanstan memnun kalınması halinde de bonservisi elinde olan Alman futbolcuyla uzun soluklu bir sözleşme imzalayacak. Fenerbahçe'nin kritik transfer hamlesi Leon Goretzka ve Bayern Münih yılları. 2018 yazından bu yana Kırmızı Beyazlılarda oynayan Leon Goretzka, Bayern Münih ile toplamda 277 maça çıkmış ve 46 gol ile 48 asistlik önemli bir katkı sağlamıştı. Sıkça sorulan sorular, Fenerbahçe neden orta saha arıyor? Süper Lig devi, ara transferde orta saha bölgesi için ayrılıklar yaşanma ihtimali gözetiyor.